Yeni videomuzu İzmir'de çekiyoruz. Akhisar'da işlerimiz bitti. Şimdi İzmir'e geçtik. Biraz İzmir'de zaman geçireceğiz. Ee, buraya da gelmişken özlediğimiz yerlere gelmek istedik. Gelmişken de sizlerle bu güzel anlarımızı paylaşmak istedik. Çok sık gelmekten mutluluk duyduğumuz çok tatlı ve şirin bir köydeyiz. Burası Eski Foça'ya bağlı Kozbeyli Köyü. Şu an Kozbeyli Köyü'ndeyiz. Biz buraya İzmir'de yaşadığımız yıllarda çok sık gelmekten mutluluk duyduğumuz bir yerde. Çünkü şirinliğiyle gerçekten böyle herkesi kendine hayran bırakan bir köy. Eski Foça'ya giderken hemen sağda Kozbeyli tabelası var. Oradan içeriye girdiğinizde beş kilometre içeride bir köy. Bugün buraya gezeceğiz. Hava biraz kapalı, yağmurlu. Yağmur bize müsaade ederse sizlerle de bu güzel görüntüleri, şirin köyü paylaşacağız. Şimdi videomuza geçiyoruz.
Yağmurdan sonra güzel oldu ha. Evin tatlılığına baksana.
Evet, çok şirin. Rengi de çok güzel. Baksana.
İzmir'in içinde daha gezmeye başlamadık. Kenarlarda geziyoruz şu anda.
Evet.
<laughs> Köye o kadar alışmışık ki. Köylere. Şehirde daraldım ya. Gerçekten daraldım. Akhisar'da bile daraldım. O narlara bak.
Baksana burada ne var?
Ne bu?
Bu ne biliyor musun?
Ya.
Bunu böyle alıyorsun. Ay, patladı elime. <laughs> Elime patladı.
Öyle, öyle alıyorsun. Evet. Şurada da var.
Buna dokunduğun anda böyle unuttum ben de küçükken bunları böyle sıkıyorduk biz. Buna dokunduğun anda patlıyor bu böyle bomba gibi. Bilmiyor musun sen?
Hayır.
Hadi ya bak. Gözüne dikkat et yalnız. Neyse olmadı. <laughs> Korktum şu an sıçradı.
Sanki o değil yani.
Ha? O, o patladı ya az önce.
Ne ama bitkinin adı ne?
Adını bilmiyorum. Ee, bunu böyle alıyorsun, koparıyorsun. Kopardığın anda patlıyor.
Yeniliyor mu? Bir şey oluyor mu?
Hayır hayır hayır. Yani e, bak şu an elim biraz şey oldu, yapış yapış oldu. Şu an ellemeye korkuyorum. Adını bilmiyorum ya. Patlatıyorduk biz onları küçükken. Hatta şey yapıyorduk yani. O kadar çok yaramazlık yapıyorduk ki birbirimizin üstüne falan sıkıyorduk böyle. Bizim mahallede vardı böyle. Böyle sıkıyorduk <laughs> çocukken.
Taş yapılar. Bu da restore oluyor. Eski bir taş yapı. Yeniden restore ediyorlar.
Yani yolda gelirken o kadar çok yeni binaya, yeni taş evlere böyle rastladık ki. Hani müthiş bir göç var. Bu taraflara rağbet var.
Rağbet var.
Yani sordum. Hem şeyden diyorlar, bu deprem bölgesinden gelen vatandaşlarımız, hem de İstanbul'dan, büyük şehirlerden kaçan vatandaşların burada yer alıp ev yaptığını söylüyorlar. Baksana şuraya.
Minareye, minare kadar büyümüş bir çam ağacı var. Bakar mısın?
Bir de şuraya döneceğiz herhalde.
Çok güzel bir ev var orada da.
Merdivenler yosun tutmuş kayıyor. Kozbeyli Camii. Ahşap değil mi tavanlar falan bak.
Evet.
Evet, şu anda Kozbey'in en üst zirvesindeyiz. Tepedeyiz. Güzel bir manzara var. Önümüz deniz. Burası e, Foça'la Ala'nın birleştiği yer miydi? Nasıldı?
Evet. Eski Foça ve Aliağa'nın tam birleşme noktası şu deniz.
Güzel bir, harika bir köy arkadaşlar. Bu eski Foça'ya gelirken e, sağ tarafta kalıyor değil mi bu Kozbey?
Evet.
Yani yol güzergahı da İzmir'den Foça'ya giderken sağ tarafta giriyorsunuz. Kozbey çok güzel, Kozbeyli pardon.
Kozbeyli.
Çok güzel, şirin bir köy. E, konaklama tesisleri var. E, günübirlik geçireceğiniz, e, yemek yiyeceğiniz yerler var. Restoranlar var, lokantalar var. Kilo ile et satılıyor. Güzel köftesi var. Harika köftesi var. Üstüne basarak söylüyorum. Güzeldi, lezzetliydi. Burada e, kediler, köpekler hepsi çok mutlu. Güzel küçük bir semt. Semt değil. Ne burası? Güzel küçük bir köy.
Köy.
Alnınıza kocaman bir sivrisinek gitti.
Tamam, alayım. <laughs> Aldım hemen.
Harika bir yer. Demin bahsettiğim evleri belki görebiliyorsunuzdur. Karşıda şurada yüksekte tepede bir sürü villa yapılıyor. Orada fabrika gibi bir şey var herhalde.
Besi çiftlikleri var. Ee, hayvan çiftlikleri var.
Biz buraya hep yazın geldik.
Evet.
Şu an yani buranın mevsimi yani kış ama o kadar daha güzellemiş yani.
Ee, şey Evet.
Yazdan daha güzelmiş yani kışın.
Şey, e, ne zaman beş altı yıl önce falan kestane alıp gelmiştik. Şakir abinin oraya sobanın üzerine kestane pişirmiştik.
Evet.
Tabii o zamanlar yani böyle e, soba hayatına özlem duyduğumuz için böyle kestanemizi alıp buraya geliyorduk. Kestane pişiriyorduk üzerinde. Kahvemiz, çayımız, kış akşamlarını birkaç saatini burada geçiriyorduk. Ee, sonradan pandemi girdi. Pandemiden sonra biz köy hayatına göçtük derken gelemedik. Kısmet bugüneymiş.
İlk ona giderse de iki bin para veriyor. Kahvesini vereceğim parasını. İşte bildirim gelmedi
Vallahi bilmiyorum, iki üç gün daha buralardayım ya. Birkaç yer var, çekim yapıyorum.
Yeter.
O hazır ya, oraya gittim açılır.
Yiyemez onu.
Hadi onları satın. İleride asker arkadaşı ileride.
Git Mustafa Köy'e otur kahveye. Bu gelsin. Mustafa Köy'e. Yeter be yeter, gel bırak. Vurdurma hiç.
Çok
Getirmiş de şey getirmiş. Patlıcan getirmiş. Şey.
Böyle yağmurlu havada.
Bunların torbası yirmi lira.
Evet. Açılmayan topluyoruz. Evet. Badem badem oluyor. Yağmur, yağmur yemeden. Yağmur yemeden.
On beş. Soğan on lira.
Evet Aydıncığım.
Merhaba hanımefendi. Çekim yapıyorsunuz.
Evet.
Bizi mi tanıtacaksınız?
Çok uzun zaman olmuş değil mi gelmeyeli?
Buraya değil mi? Kaç sene oldu?
İçeride ağaç var. Şöyle. Şu ağacı şöyle geçeyim.
Benden ağaca nasıl bağlı olayı bilmiyorum gerçi.
Senden ağaca bağlamadım da şey e, şu ağacın arkasına geçeyim dedim.
Biz buraya en son pandemiden önce mi gelmiştik?
Dört yıl falan oldu geleli.
Dört yılmış, evet. Güzel bir yaz günü gelmiştik, harikaydı. Şimdi de güzel bir kış günü ve yağmur yağıyor. Mükemmel bir manzarası var. Tam da şansımıza elektrikler gitti.
Evet, karanlık oldu biraz.
Şakir abiyle muhabbete çıktık ama nereye gitti Şakir abi?
İçeride.
İçeride. Evet.
Hala bıraktığımız gibi çok güzel.
Çok güzel. Çayın lezzeti hiç değişmemiş.
Çay aşırı lezzetli.
Öncelikle evet, çayı yani üç dört tane çay içerim, ondan sonra kahve içerim.
Evet, önce çay sonra kahve yapalım.
Doğal ürünler falan da kendileri yapıyorlar ha hepsini.
Tabii tabii hepsini kendileri yapıyorlar.
Sabun var, yumurta var, zeytinyağı var. Zeytinyağı süper. Bir de ekmek satıyordu burada teyzeler, onlar yok. Yağmur yağıyor diye yok gibi bence.
Evet, yağmur yağıyor diye yok. Ama ekmek içeride gördüm ben. Nerede gördüm ekmek? Bir sürü ekmek var dışarıda masada. E, o ekmeklerden giderken alalım.
O zaman giderken alalım. Ekşi maya mıydı onlar?
Evet.
Yavrulara bak.
Bir tane minnoş buldum burada. Hemen geldi yanıma. Gel. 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 Oo. Sana geliyor şimdi.
Hoş geldin.
<laughs> Sana geldi. Hepimize geliyor tek tek.
Üstünde ayakları patiler çamur.
Çamur oldu üstümüz.
Patilerin çamurmuş.
Evet.
Islanmış biraz şeyde yağmurda.
Hemen içeri kaçtı o, dışarıdan geldi.
Gel böyle gel. Gel saklayalım seni gel. Üşüdün sen. Hı? Üşüdün mü fıstık? Biraz çapık olmuşsun. Dur tamam. Gel.
Öyle yağmurlu bir hava var. Burası da buranın manzarası. Aslında karşıda çok güzel görünüyor. Burası bayağı yüksekte. Ama şimdi hava biraz basık, puslu. Burada bir minnoş uyuyor. Üzerinde de kalp var.
Biraz Hayırlı işler.
Sağ olun, hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Şakir abi, en son dört yıl önce gelmiştik buraya.
Evet.
Şimdi bir daha seni görmeye geldik.
Burası Foça'nın Kozbeyliköy Şakir abinin Dibek Kahvesi'ne hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün elektrikler kesikmiş.
Evet, şansımıza şansımıza bugün elektrikler kesik.
Havada yağmurlu.
Ne demiştin abi? Az önce bir şey dedin. Kulağına su mu kaçtı dedin?
Evet, şimdi yağmur düştü hemen şeye, e, tellere bir yerlerden hemen e, şeye e, teller hemen şey yapıyor, sigorta attırıyor yahut da işte kısa devre yapıyor.
Ondan kesiliyor yani.
Ha, ya ondan kesilmiştir yani.
Arıza.
Kula kulağına su düştüğünde elektrikler gidiyor.
Büyük bir arıza yoktur yani. Gider.
Bu da meşhur kahvemiz. Şakir abimizin dibek kahvesi.
Kahve çok güzel.
E, tabii bunlar şimdi fazla da bir katkı yoktur şimdi. Bu kavrulması, ölmesi. Aslında bir gün öyle şeyde gelsen de böyle bir güzel günde kavurmadan başlarız çekmeye.
Evet.
Kavurmasından başlarız çekmeye. Bir video yaparız.
Geliriz.
Yapalım. Gelelim abi.
Böyle bir boş zamanlarda. Oradan sonra.
Ben ne zaman gelsem sen boş zamanın yok gibi Şakir abi.
Bizde, bizde böyle abi yedi yirmi dört böyle.
Hiç yok yani.
Allah'a bin şükürler olsun.
Aynen. Allah sağlık versin abi.
Evet.
Maşallah serisin. Çalışıyorsun. Ne zaman gelsem ayakta.
Abi şimdi öyle biraz şey geç kaldın mı işin altında kalırsın.
Herkes de birebir ilgileniyor. Aynen.
Sadeler tamam mı, devam mı?
Tamamdır. Şimdi üç orta.
Tamam.
Şakir abi kahve yaparken ben de şurayı almak istiyorum. Burada, burada her şey gördüğünüz gibi orijinal.
Gel gün öğretmenler günü kutlu olsun. Nereye gitti ablam? İçeride sobaya nedir? Sobanın yanına da alabilirsin.
Burada atamızın fotoğrafları. Burası böyle bir Atatürk köşesi olmuş.
Sağ ol canım, hoş geldin.
Çok güzel görünüyor.
Baba. on bir tane ayırdım sana. on bir tane.
Çorbacı bir şey yok.
Televizyon yanında da olması lazım.
Bir gün ayrılmıyor yanımızdan yani. Gel.
Evet, dökülmesi.
Bu köşede Atatürk köşesi böyle gördüğünüz gibi. Burada kahve elekleri.
Evet.
Aldım.
Bak orada senin ekmekçilerin orada. Tut bunu böyle. Enişte sen bunu böyle tut. Tamam. Tamam bu şekil. Şakir abi Dibek Kahvesi'ne hoş geldin.
Hoş buldum Şakir abi.
Kahve çok eski bir şey. Ta bin beş yüz yıllardan beri içilmektedir. Çekiyorsun değil mi?
Çekiyorum.
Ha. Kahve şöyle bir şeydir. Osmanlı zamanında çıkmıştır piyasaya. O zamanlar o zamanlar makine yokken ilkel metotlarla yapıyorlar.
Yeşil.
Bu da dolap, kahve kavurma dolabı. Alanda bunun büyüğü var yaylada. Onunla kavuruyoruz kahveyi. Bunu içine koyuyorsun yeşil kahveyi. Bunu yarım yapıyorsun.
Anladım.
Altında odun ateşi. Odun ateşi yanıyor böyle. Gür gür. Böyle çevire çevire kavuruyorsun kahveyi.
Böyle kavruluyor.
Evet. O biri daha büyük, sapı daha uzun. Bu burada böyle şeydir. Ondan sonra kahve kavruldum bu hale geliyor.
Kavurduk mu kahve öbür kahvelere karşı biraz daha koyudur.
Evet, siyah olmuş şimdi.
Evet, şimdi öbürlerine az kavurlar fire vermesin yani de. Yeşil kahveyi çok kavurdun mu fire verir.
Anladım.
Bunu onlar az şey kavururlar. Bu biraz daha artık bir tık daha fazla kavrulur bu. Ondan sonra bu da sekiz kilodur. Gördüğün tokmakta sekiz kilo, ikisi yüz elli yaşında.
Bunu
O zamanlar ta buradan bin beş yüz yıllardan bin sekiz yüz yıllara kadar makine yok. İnsanlar bulduğu kadar işte tavada, işte böyle dolapta kavuruyorlar bu kahveyi. Kahveyi ondan sonra bunu da böyle eziyorlar. Böyle eziyor bunlar. Kahve çok e, eski bir içecektir. bin beş yüz yıllardan beri içilmektedir. Çok yani e, değerli bir içecektir. Böyle. Böyle şey, bunu eziyorsun.
böyle dövülüyor.
Evet.
Uzun sürüyor mu yoksa hemen eziliyor mu?
Sürer. Bayağı sürer. yüz tokmak falan atman lazım. elli tokmak, yüz tokmak atman lazım.
Ama hemen koku sardı yani orada.
Tabii.
Hemen koktu.
Tabii.
Çok güzel bir koku geldi.
Şimdi bu. Bu şimdi oldu. Tamam. Buradan eli alıyorsun.
Demir sekiz kiloymuş demir.
Tabii. Eskiden bunu Osmanlı zamanında makineler yokken makine gibi kullanmışlar bunları. Dövüp dövüp kahveyi buradan satarlarmış. Osmanlı İstanbul'da böyle kahvehaneler falan var şeyler. Dibek, dibek yeri buna. Bu çok eski bir iş. Burada bir yaşlı dede vardı. O bak yapıyordu bu işi. doksandan beri biz aldık. Biz Evet, şimdi biz onun işi aynı şekilde devam ediyoruz.
doksan yılından beri sende. Ondan öncesi bin dokuz yüz otuz beş yazıyordu.
O bin dokuz yüz o babaları da babaları falan bakıyormuş o işe.
Babalarında.
Ondan sonra askerden geliyor Osman amca. Ondan sonra alıyor. Burada da böyle incesini kalın ayırıyorsun. Burada da böyle incesini kalın ayırıyorsun.
O incecik.
Evet. Çok sallarsan biraz irileri geçer. İrileri geçmeye başlar.
Nasıl güzel koktu.
Evet şimdi.
Oh.
Burası Foça'nın Kozbeyli Köyü. Şakir abinin dibek kahvesine hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
İşte bundan, bundan şimdi sana kahve yapacağız.
Herkesi bekleriz.
Evet.
Şöyle dolaştır içerilerinde. Türk kahvesi dediğim budur. Dibek kahvesi budur. Burada sade su, şeker, kahve, başka bir şey katkı kullanılmaz. Geri kalanları bırakıyorum, dövmeye devam.
Hiçbir şey yok. Ne kadar güzel oldu.
Evet. İşte şimdi yeşil kahve görüyorsun.
Yeşil kahve.
Kahvenin birinci hali, kavrulmamış hali.
Sonra böyle.
Kavruldu, kavrulduktan sonraki hali. Kavrulduktan sonraki hali. Ondan sonra dövüldükten sonraki hali.
Eline sağlık Şakir abi.
Tabii.
Gerçekten
Bu Çok iyi şeydir yani. Meşe, meş, tabii me, me, bunun kavurması falan e, yarım saat falan sürer bunun kavurması.
Emek isteyen bir şey.
Orada ateş yanar, odun ateşi. Bir yarım saat sürer bunun kavrulması.
Kavurma dengesi de önemli tabii. Çok iyi bilmek gerekir.
Tabii biz tabii tabii onu anlıyoruz. Bir şey duman salmaya başlıyor. Arada bir kapağını açıyorsun kapağını. Burada tabii kapağı var.
Tabii.
Onu böyle açıyorsun ikide bir, bir bakıyorsun içine. Ondan sonra duman şey yapmaya başladı mı? Duman başlıyor yani içi kavrulduğunu belli ediyor. Duman duman sal.
Yakma beni diyor yani, değil mi?
Tabii tabii. Yani şöyle mesela bir yere yığınla dök, orada kendini falan kavuruyor yani o ateşle.
Allah Allah.
Tabii. Hemen biz onu yayıyoruz. Tamam mı? Bunlar şimdi
Elektrikler yok Aydın, böyle bir ışıldak.
Elektrik var mı? Nasıl yok?
<laughs>
Lamba
gel böyle bu
Elektrik
gibi.
yana.
sensin.
Buyur Şakir abi.
Evet. Müşteri diyecek nasıl istiyorsun kahve mesela sen.
Abi sağda iki tane sağda alalım abi.
Tamam. Bunu fincan kullanırsan daha güzel olur bunları. Cezve kullanırsan daha güzel olur.
Evet, geliyor sağda kahve.
Fincan başı iki tane. Böyle fincan başı iki tane. Hemen bir de sıcağını koyarsın. Kimi soğuk sudan sıcak sudan der ama ilk bizim kahvede sıcak su, soğuk su fark etmez.
İkisiyle de yapılabilir.
Yapılır. Evde ama zor olur sıcak sudan, şey, soğuk sudan kaynatmak zor olur yani, kolay değil.
Tabii.
Tabii. Güzelce de karıştıracağım, karıştıracağım.
Ee, çay demlikleri de çok orijinal görünüyor. Çok güzel.
E şimdi alüminyonlarda biraz şey yapıyorlar. Alüminyonları kaldırdılar. Bunlar bak şey yapmaya başladı.
Evet, artık bunlar var ve lezzetli oluyor.
Evet.
Ka- Az önce çay içtik. Çay çok güzeldi.
Şimdi çay. Tamam, bunlar şimdi içime hazır. Tamam.
Eline sağlık abi.
Afiyet olsun.
Mis gibi oldu. Mis gibi oldu.
Tamam.
Tabaklarımızı alalım.
Tamam, onu alacağım işte. İki dakika.
Evet, biz masaya geçiyoruz.
Evet.
Tamam. Sen şimdi servis yapıyoruz. Hemen servisten beraber. Bir arkanda lokum kıyısına.
Tamam.
Tamam.
Lokumlarımız şurada. Ben bunu elimde kamera var zannediyorum. Lokumları böyle açıyorum. Şakir abi bunu sana bırakıyorum.
Tamam, onu bana bırak. Evet, al enişte sen onları. Enişte al sen onları.
Gel.
Evet, kahveler senden galiba.
Gel canım. Benim işim bu. Bir tane suyumuz varmış. Bir tane daha getirdim.
Tamam.
Buyurun efendim. Direkt kahveniz.
Teşekkür ederim.
Şakir abinin meşhur kahvesi.
Ee, kulpsuz bu arada fincanlar.
Aydın Bey buyurun siz de kahveniz. Ben suları geri götüreyim.
Götür.
Baskı da on numara ha.
<laughs> Kahveci.
Kupsuz fincanlarımızda çok güzel. Kahve o kadar güzel kokuyor ki. Evet, kupsuz fincanlarda taze çekilmiş, e, dibekte dövdüğümüz kahvelerimizin tadına bakıyoruz.
Yılların değişmeyen lezzeti.
Evet, en son dört yıl önce gelmiştim. Şimdi tekrar geliyorum. Ee, tadı hala güzel. Şakir abi hala çok güzel esnaf. Değil mi? Gerçekten öyle.
Gerçekten.
Bütün müşterileriyle birebir ilgileniyor.
Herkesi tanıyor. Yani buraya bir kere ayak bastın.
Evet.
İkinci beş sene sonra da gelsen seni tanıyor yani.
Tanıyor, tanıyor, mutlaka tanıyor.
Hani mevsimsel olarak şu tarihte gelmişsin diyor yani.
Evet. Çok uzun yıllardan beri burası var. Sen beğendin mi? Nasıl?
Şöyle. Çok böyle değişik bir tadı var yani. Ne acı ne çok tatlı.
Ne tatlı.
Yani. Ben de soğuk suda yapılıyor biliyorum kahve ama az önce kısa bir konuşma yaptık mesela kendisiyle. Bu kahvede fark etmiyor da soğuk yapmışsın sıcak yapmışsın. Ne bileyim biz hep soğuk sudan kendi suyundan derdik mesela.
Yani damacan suyundan ya da çeşmeden.
Damacana suyundan. Ya dışarıda falan böyle bir yerde kahve içtiğinde yani kendi suyundan derim mesela, çeşme suyundan değil. Bir tane su açarlar, suyu koyarlar. O sudan yani geri kalanını sana getirirler zaten kapalı suyu.
Bu fark etmiyor.
Yani bu fark etmiyor.
Bak burada çok güzel ekmekler var.
Bir tane al.
Bunlar ekşi maya mı?
Ekşi ekşi tam orijinal bak, orada yediğin ekmeklerden onlar. Vermediler mi lokma? Isırmadın mı lokmacığı?
<laughs> Verdiler, sen davet ettin, ben istemedim yemek ya. Ama güzel. Çok güzel kokuyor ekmek.
Fazla şey yapma, e, terlemesin. Tamam mı?
Evet bak.
Bak mis gibi. Ah bir lokmacık varmış bak.
Bak.
Ha. İster onu al ister bunu al.
Hmm.
Biraz şöyle havalanır, terliyor.
Fiyatları kaç para bunların abi?
Bunlar kırk beş lira. Tamam.
Zeytinyağı?
Zeytin orijinal.
Zeytinyağı orijinal.
Kendi zeytinyağı mı?
Kendim daha bir o haftaya çıkacağım. Haftaya gelirsen haftaya bak.
Tamam.
Haftaya pazarda, pazartesi adam.
Zeytinyağı pahalı olacak ha.
Evet, zeytinyağı pahalı olacak diyorlar. Baksana çok da güzel.
Şimdi kaç para abi zeytinyağı?
Tanesi iki yüz elliye veriyor.
iki yüz elli yağına veriyormuş.
Kilosunu. Bu ekmek müthiş. Baksana.
Onu aldık. Zaten iki tane kalmış.
Tamam.
Köy tarhanası. Sabun.
Öyle şey olmaz.
Turşu.
Yok yok değil, güzel amca. Güzel, çok güzel. Ekşi mayamış bu, çok güzel oluyor, lezzetli.
Aha, ekşi maya. Bizim, bizim köyün insanı yapıyor.
Ben daha önce almıştım buradan. Gerçekten lezzetli, güzel ekmek.
Tamam tamam işte belki bu, budur.
Gene ne oldu?
Şakir'e.
Gene ne geldi aklına? Söyle bakayım. Gel bakalım sen gel.
Biz de ekmeğimizi aldık.
Alıver ekmeğin parayı.
Ödememizi yapalım. Çay içtik.
Yapalım. Ya.
Tamam.
Alıyor mu? Veriyor mu? Elektrikler hala gelmedi.
Hakkını helal et abi.
Bırak sen onları, koy cebine bırak.
Çok yedik içtik. Hayır
Olsun,
Hayır, hayır, hayır.
hayır.
helal hoş olsun koy.
Hayır.
Hayır hayır.
Aa.
Vallahi olmaz Şakir abi. Olmaz.
Tamam.
Dünyayı yedik içtik abi. Allah razı olsun.
Oğlum helal hoş olsun. Ne olacak?
Allah razı olsun.
Dur bakayım inşallah acıları basmamıştır.
Sağ ol abi.
Bastın mı acıları? Bir şey mi?
Olsun ya önemli değil.
Beni mahcup ediyorsun ha. Vallahi beni mahcup ediyorsun.
Yok canım, ne mahcup
Ciddi sen.
Olur mu ya?
olacaksın abi.
Ne bahçıvanı?
Acı, acılar var mı? Acı var mı?
Sen bizi mahcup ettin.
Aa, öyle şey mi olur ya?
Acı biber. Orijinal acı biber.
Her zaman her yerde buluyorsun işini.
Severim. Acıyı severim. Boğazı da severim. Acı candır. Orijinal acı. İçerisi karanlık ama. Eee abla sen ne yapıyorsun orada? Bulaşık mı yıkıyorsun? Bu karanlıkta ne görüyorsun da yıkıyorsun?
Çekersin de karanlık ya, ışık yok. Işık olsa, ışık olsa içerisi, içerisi şeyi çok güzel.
Yok yok. Ya olsun gene geleceğiz.
Ee, o şey içer.
Bu ne abi? Bu çok mu? Kim yiyecek onu?
E, turşu basarsın. Acıyan, yiyeceğin kadar alıyor. Yiyeceksin diye al doldurdum ben sana.
Yok be abi ya, çok bu. Sen bunu yarıya böl. Çok bu çok.
Bu da şey yani. Geç içerisi karanlık yalnız ama geç.
Acı mı bunlar? Ah tamam. Güzel ya acı. Acı biber işte, daha ne olsun. Sen seviyorsun.
Acele yok. Helal olsun.
Hadi biberimizi, ekmeğimizi aldık.
Evet gidelim o zaman.
Gidelim. Hadi bakalım.
Sağ ol çocuklar, görüşürüz.
Şakir abi biz gidiyoruz.
Tamam çocuklar.
Allah'a emanet ol. Görüşmek üzere.
Vallahi kusura bakma, ceyranlar kesikti, pek şey yapamadık.
Yok be abi ne kimse.
Bir borcumuz var mı, yok değil mi?
Bizim borcumuz var mı?
Ha?
He?
Sizin, sizin borcunuz yok ya.
Yine geliriz Şakir abi. Hakkını helal et.
Tabii kızcağızım beklerim. Çektin mi fotoğrafı şeyin Şakir abinin yanında orada
Görüşürüz.
Tabii tabii.
Her
çektin mi ara?
Hepsini çektik.
yeri çektim.
Çektin mi?
Her yeri çektim.
Ha canım benim ben.
Her yeri aldım.
Hadi görüşürüz çocuklar.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet abi.
Tamam gel bugün bakma biraz ceyranlar kısıktı, biraz şey yapamadık.
Yok abi sağ ol. Sağ ol abi.
Allah razı olsun.
Allah.
Aydın ekmeği, biberi aldı gidiyor. Nereye gidiyorsun?
Tamam gitmiyoruz artık İzmir'e.
<laughs> Ekmeği aldı, biberi aldı.
Ne valiyi topladım ben yani.
Biberler çok güzel. Bahçenin, Şakir abinin evinin önündeki bahçedenmiş galiba.
Aynen. Kendisinin geçen sene diyor olmadı pek diyor. Kırağı vurdu diyor. Bu sene olmuş. Güzel acı gibi gözüküyor.
O zaman artık gidelim.
Hemen gidelim yemek yiyelim. Kapatalım videomuzu da. Arkadaşlar. Evet. Biz nevalemizi aldık. Eve doğru gidiyoruz. Güzel bir yemek yapalım. Bol acılı olsun böyle. Ekmekle beraber yiyelim. Çünkü karnım acıktı. üç saat oldu yani yemek yiyelim. Videomuzu da kapatalım.
Ya adamı YouTuber yapacaksın.
İzlediğiniz için
Ne uğraşıyorsun o kadar ya?
ya YouTuber olacağım ben. <laughs> Videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.